CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun canlı yayında yaptığı Selahattin Demirtaş açıklaması.
Bakalım.
İsterseniz Kılıçdaroğlu neler söylemiş bir izleyelim, evet, üzerine konuşalım.
Bu insanlara haksızlık yapıldığına mı inanıyorsunuz?
Evet. Neden bu kadar uzun süre içeride kaldılar? Ama bazıları ellerini kollarını sallayarak geziyorlar hala. Sadece onlar değil. Yani şu anda Selahattin Demirtaş'ta, Osman Kavala'da dahil olmak üzere pek çok haksızlıklar var. Askeri öğrenciler olmak üzere pek çok haksızlıklar var ve bunlar boşu boşuna yatıyorlar içeride. Yani şu anda Selahattin Demirtaş'ta, Osman Kavala'da dahil olmak üzere pek çok haksızlıklar var. Askeri öğrenciler olmak üzere pek çok haksızlıklar var ve bunlar boşu boşuna yatıyorlar içeride. Bunlar boşu boşuna yatıyorlar içeride.
Evet, şimdi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Demirtaş'la ilgili sözleri böyle, onu konuşacağız ama hatırlatmayı tekrar edelim. WhatsApp hattımız, sürmanşet WhatsApp hattı. Sevgili seyircilerimiz sağ olsunlar, oldukça ilgi göstermişler, oldukça bir rağbet göstermişler. Hatırlatalım, 0552 770 06 20. Daha da bekliyoruz, görüşlerinizi bekliyoruz, önerilerinizi bekliyoruz, ihbarlarınızı bekliyoruz. Oradan sizlerle inşallah sohbet edeceğiz ilerleyen günlerde.
İnşallah. Çok ciddi mesajlar geliyormuş. Çok teşekkür ederim izleyicilerimize.
Evet. Bir de YouTube kanalımıza da abone olmayı, oradan da programlarımızın tekrarını izlemeyi unutmayın. YouTube adresimiz de şu anda ekranlarınızda. Devam edelim konumuza. Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş'la ilgili sözleri.
Murat Bey, Yasin Börü diyorum. Selahattin Demirtaş niye içeride diyorlar ya. Hendek terörü diyorum. Niye bu kadar zamandır içeride diyorlar hala. Zannediyorum 32 kişi orada hayatını kaybetti. 32 idi zannediyorum rakam. Yani şimdi siz kalkıp da iki tanesi de polis kardeşimiz şehit oldu orada.
Evet.
Şimdi siz kalkıyorsunuz Yasin Börü'nün oradaki, hatırlayın, annesi bir beninden tanıdı. Şimdi nasıl Selahattin Demirtaş niye içeride diye soruyoruz. Bu insanları sokağa ben mi davet ettim? Selahattin Demirtaş etmedi mi? Allah aşkına. Öcalan'ın heykelini dikeceğiz, heykelini diye terörist başını söyleyen Selahattin Demirtaş değil mi? PKK terör örgütünü her gün öven değil mi? Silahlı bir halk hareketidir diyen kişi kendisi değil mi PKK terör örgütü için? Şimdi bu kişinin niye içeride olduğunu soruyorsanız işte cevabı. Sadece burada eleştirilmesi gereken bir yer vardır. O da nedir ben size söyleyeyim. Harekete geçmek noktasında belli bir süre bekleniyor. O beklenen sürenin bence hiç olmaması gerekiyor. Bir kişi söylediği günden 3 gün sonra hemen işlem yapılması lazım.
Hı hı.
Çünkü süre geçtikten sonra onların bahanesi şu oluyor. Niye o gün yapmadınız da bugün yapıyorsunuz?
Şimdi bunun olması için hemen işlemin yapılması lazım. Ama Hendek terörüyle alakalı hemen işlemler yapıldı. Şimdi Yasin Börü'nün annesinin feryatlarını unutacak mı bu ülke, bu millet? Selahattin Demirtaş'a özgürlük istiyorlar. Gerçekten üzülüyorum Murat Bey.
Bir de şu var.
Sayın Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanı. Bugün Selahattin Demirtaş'ı övüyor. Bu nasıl olabilir Murat Bey? Ben bunu algılayamıyorum.
Ama orada şöyle bir gedik var Osman Bey. Yargıdaki bir boşluktan evrensel hukuk ilkelerini göz önünde bulundurursak iddianame niçin bu kadar uzun süre hazırlanamaz? Yani iddianamesi hazırlansın, mahkemeye sunulsun, hakim karşısına çıksın, neyse cezası giysin hükmünü, yatsın içeride cezası var ise.
Evet. Evet.
Ama yani iddianamenin hazırlanma süreci Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de aykırı çalışıyor Türkiye'de maalesef.
Şimdi şöyle bir şey. Biraz önce sizin söylediğinizle Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği aynı şey değil ama. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki niye içeride duruyor bunca süredir diyor. İddianameyle alakalı bir durum değil ki. Tamam, iddianame konusunda ben de Türkiye'de şundan yanayım. Bir an önce yargılama süreçlerinin bitip cezaların bir an önce alınması gerektiğini ben de düşünüyorum.
Aynen. Yani yargısal süreçlerin hızlı çalışması lazım.
Evet. Ben de düşünüyorum aynısını. Ama şimdi siz kalkıp da Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş'ı savunmaya kalkıyorsunuz. Neye göre? Hendek terörü yapan bir kişi. Öteki tarafta bakıyorsunuz bir tanesi Gezi Parkı'nın çok ciddi olarak içinde olan, Türkiye'de özellikle yurt dışı bağlantılı olan derneklerle içli dışlı olan ve onlarla organize çalışan bir Osman Kavala'dan bahsediyoruz.
Soros'la bağlantılı.
Benim gözümde Osman Kavala, yani benim okuduğum, gördüğüm kadarıyla bana göre ajan niteliğinde olan bir kişi. Şimdi biz bu kişiyle alakalı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'nın bunu savunduğunu görüyoruz. Bu üzücü bir durum. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi laikliği savunabilir, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını savunabilir, yaptıklarını savunabilir, hükümeti de eleştirebilir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine olan bir kişiyi savunamaz. Ve bunu özgürlükler adı altında diye söyleyemez. Bu yanlış bir şey.
Evet.